Umudunu yitirenler dinlesin. Allah sizi sizden daha iyi biliyor. Bazen kelimeler susar ama kalp konuşmaya devam eder. Kimsenin seni anlamadığı anlarda, kimsenin yanında olmadığı o sessiz gecelerde bir tek Allah seni dinler. O gözyaşını görür, kalbindeki çığlığı duyar. Çünkü dua bir kelime değil, kalpten gelen bir fısıltıdır. Belki bugün yolun karanlık, belki hiçbir şeyin değişmeyeceğini düşünüyorsun. Ama unutma, Rabbim dilerse bir anda her şeyi değiştirebilir. Bir dua bir kapıyı açar, bir hayatı baştan yazdırır. Ne kadar çaresiz olursan ol, dua ettiğinde yalnız değilsin. Gecenin sessizliğinde edilen o dua göklere yükselir. Ve Allah buyurur: "Bana dua edin, duanıza icabet edeyim." Kur'an-ı Kerim, Mümin Suresi 60. ayet. O yüzden sadece kalbini aç. Kelimelere gerek yok. Allah zaten seni biliyor.